Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili neler söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, melek görünümlü şeytanlar, çevresindeki insanlar için konuşuyorum. Çok çıktı çünkü bu hafta. İnşallah size de çıkmaz. 8 kartla bakıyorum arkadaşlar. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartı eşleştirerek seçeceğiz. Şimdiden seçelim ilk 4 kartımızı. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı seçelim. İlk kartı Kupa Kralı. Her zaman söylüyorum, Kupa Kralı ve Tılsım Kralı'nın yeri ayrı. Çünkü biri maddi <laughs> anlamda, biri manevi anlamda zirve yapacağımızı söylüyor. Kupa Kralı genel yorumuna gelirsek arkadaşlar bize diyor ki çok ama çok romantik bir dönemde olacağız. Aşırı duygusal bir dönemde olacağız. Bu yüzden özellikle iş hayatımızda gerçek dünya ile hayal dünyasında karşı birbirine karıştıracağız. Bazı kurallara karşı gelerek kendi istek ve taleplerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu da size olumsuz yansıyacak arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Düşmanlarınız var. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor ama gördüğünüz gibi tahtımız suyun üzerinde. Su ne kadar dalgalı olursa olsun arkamızda bir gemi ve balığımız da var, kısmetlerimiz de var. Ama her şeyden önemlisi bir elimizde kupa, bir elimizde asa, kolyemiz, yani her an kısmetimiz karşımızda, boynumuzda asılı, yani görünüyor kısmetiniz yakında çıkacak. Hiç merak etmeyin. Tahtımız aşk hayatınızda her şeyin dipten yukarıya doğru çıktığını söylüyor. Yani evlilik hayatınızda, partnerinizle aranızda ne varsa her şey bitecek, her şey tatlıya bağlanacak ama bir adım sonrası tekrar deniz. Bu yüzden adımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Buna çok dikkat edelim. Para konusunda da hiç merak etmeyin. Bütün sıkıntılarınız bitecek. Gerçekten hayatınızda olumlu anlamda dalgalanmalar olacak, hızlanmalar olacak. Yapmanız gereken tek şey tahtınıza oturup bunun tadını çıkartmak. Sadece doğru zamanda doğru adımlar atmanın gerektiğini sakın unutmayın. Çünkü kısmetlerimiz kapıda, kısmetlerimiz gelmeden acele etmeyelim. Hani boş kapıları açmayalım. Bekleyelim, kısmetlerimiz gelsin, dolu dolu kapıları açalım arkadaşlar. İlk kartımız bunu söylüyor. Evlilik hayatınızda da şunu söyleyeyim. Partnerinizin sorunları varsa hepsi bitecek. Bu da ilişkinize olumlu anlamda yansımaya başlayacak. Ölüm kartımız, anlatması zor olan kartlardan bir tanesi. Buradaki ölüm gerçek ölüm değil. Tamamen geçmişinizin ölmesi arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim, kendinizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı kapatacaksınız ve yenisini açacaksınız. Bu yeni sayfada evet yıpranacaksınız, zorlanacaksınız ama açmak zorundasınız arkadaşlar. Yani ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı kafanızda varsa geri dönmeyecek ve dönmemeli. Biten bir ilişkiniz yeniden canlanması size zarar verecek. Hiç ama partnerinizle ilgili sorunlarınız varsa da partneri olan arkadaşlarım ve evli çiftler için söylüyorum. Sorununuz bitecek ve o sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açacaksınız. Duygusal hayatınızda bu sizin için olumlu. Hiç merak etmeyin. Ama ölüm kartı bize şunu hatırlatıyor. Evet, ben negatif bir kartım, olumsuz bir kartım, karanlık bir kartım ama burada iki sütun arasında doğan güneş size her zaman mutlu günlerin hani en karanlık günlerden sonra geleceğini hatırlatıyor. Bu yüzden kendinize yeni bir sayfa açacaksınız. Bu yüzden üzerinizdeki ölü toprağını atmak zorundasınız arkadaşlar. Kendinize kapattığınız sayfa neyse hemen hızlıca toparlanıp yeni düzeninize bir an önce hazırlanmanız gerektiğini söylüyor. Özellikle çevrenizde sağlık sorunları ile ilgili sorunlar yaşayan arkadaşlarınız ya da akrabalarınız varsa yakın dereceden lütfen ötelemesinler, ertelemesinler. Neyse bir an önce halletmeye çalışsınlar arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Para konusunda da biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin. O konuda hani parayla sıkıntıları da kapatacaksınız. Sizin yapmanız gereken tek şey dününüzü bugüne taşımamak arkadaşlar. Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. Geçmişteki hiçbir şeyi, özellikle negatif olan hiçbir şeyi bugüne taşımayın. Ölüm kartı bunu size söylüyor ki gördüğünüz gibi beyaz atlar karşılıklı çatışıyor. Özellikle iş hayatınızda beklediğiniz bir teklif varsa size en kısa zamanda böyle hop diye kucağınıza düşecek ama gerçek dünyayla ayırt etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı dört nala gidiyoruz ve çok hızlıyız. Savaşa gidiyoruz.
Kapatacağınız sayfa neyse <laughs> çok dikkat edin derim arkadaşlar. Yenisini düzmek için çok mücadele etmeniz gerekecek. Yeni sayfayı doldurmak için, yeniden düzeninizi kurmak için yapmanız gereken neyse sonuna kadar gidin. Ama bir savaşa gidiyorsunuz, hızlı gidiyorsunuz. Atınızın ayağı yanlış yere çarpmasın ya da çukura düşmesin. Bu yüzden adımlarınızı da çok dikkatlice atmanız gerekiyor. Dediğim gibi hayatınızda çok güzel canlanmalar olacak. Bunlar olumlu anlamda olacak. Her ne kadar ilk başta sizin için zor ve savaş gibi görünse de sonrası kolaylık olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kılıç üçlüsü. Bu kartımızın tanıtımına gelirsek gördüğünüz gibi bir kalbin içinde 3 tane kılıç var arkadaşlar. Bu üçüncü kılıç üçüncü şahıs anlamına geliyor. Bu arkada dökülen yağmurlar da gözyaşı anlamına geliyor. Ama kılıç üçlüsünün şöyle bir uyarısı var Oğlak Burcu arkadaşlarım. Size diyor ki çevremizdeki kartlar olumluysa olumlu anlamda, değilse olumsuz anlamda kendinizle ilgili zor ama gerekli bir adım atacaksınız. Ama şunu sakın unutmayın. Aklınız mantığınızı bastırıyorsa, duygularınızı bastırıyorsa doğru yoldasınız. Bunu da söylüyor kılıç üçlüsü. İki kartımız da size kendinizle ilgili zor ama önemli bir adım atacağınızı söylüyor. Lütfen birazcık yazarak sorunlarınızı çözmeye halledin. Yani bir kağıt alın, sorununuzu yazın, yapacaklarınızı yazın ve sonuçlarını yazın. Bu şekilde 8-9 adım sonrasının sizin için faydalıysa şu an atacağınız adımlar zor olsa da atmak zorunda olduğunuzu sakın unutmayın arkadaşlar. Ve aşk hayatımızda da üçüncü şahıslara çok dikkat edelim. Partnerimizin kalbine girmek isteyen birileri olabilir ya da partnerimiz kalbine başka birilerini sokmaya çalışabilir. Aynı şekilde siz de bu durumdaysanız çok dikkat edin derim. Zarar görebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım dökülen gözyaşları mutluluk gözyaşları mı olacak? Acının gözyaşları mı hep beraber göreceğiz. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Özellikle yıldız haritasına çok talep var. Kesin ve net sonuç verdiği için özellikle ilişkilerde işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? <laughs> Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde büyü, negatif enerji var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru ve soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı da unutmazsanız sevinirim. Değnek beşlisi, gördüğünüz gibi burada birbirine sopayla vurmayan 5 tane arkadaşımız var vurmaya çalışan ama hiçbiri birbirine vurmuyor. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız olarak ayrıldığınızı anlayabilirsiniz ya da kendinizi kanıtlamak zorunda olacağınız bir ortama girebilirsiniz arkadaşlar. Ve yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor. Eğer hayatınızdaki eski partnerinizi unutamıyorsanız ve yeni biri hayatınıza girmeye çalışıyorsa bir kalpte 3 kılıç olmaz arkadaşlar. O sayfayı kapatmak zorundasınız. Yani ex partner geri dönmeyecek. Boşuna beklemeyin. Dönmemeli de, kısmetiniz açık. Bu yüzden yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin tamamen bittiğinden emin olmanız gerekiyor. Kılıç ikilisi, arkamızdaki deniz ne kadar ne çok sakin ne de çok durgun arkadaşlar. Bir taburenin üzerine oturmuşuz. İki tarafta kılıç tutuyoruz ve gözlerimiz kapalı. Bir karar vermek zorundayız. Ölüm kartının üstüne geldi. Dikkat edin buna. Bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz olacak. Ama karar vermemek en kötüsü olacak. Bu kararı nasıl vereceksiniz? Hemen söyleyeyim. Burada gözlerimiz kapalı gördüğünüz gibi. Bu yüzden bu kararı sadece ve sadece iç dünyanızdaki sesi, içinizdeki sesi dinleyerek vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde pişman olursunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Vereceğiniz karar sayesinde ya bu deniz coşacak ya da durulacak. Buna da çok dikkat edin derim ama burada ay biraz aşağıya bakıyor. Her an yağmurlu yağabilir. Yani bu yağmur gözyaşları olabilir. Buna çok dikkat edin. Kapatacağınız sayfayı tekrarlıyorum. Kesinlikle kapatmanız lazım. Ben yapamam edemem demeyin. Zorlanacaksınız, yıpranacaksınız. Canınız çok yanacak ama o sayfayı kapatmak zorundasınız. Tılsım ikilisi, ne olursa olsun arkadaşlar eğlenceli bir dönem sizi bekliyor. Sakın unutmayın bunu. Gördüğünüz gibi gireceğiniz kavgada özellikle yenilmeyeceksiniz ve ne olursa olsun Eğleneceğiniz bir dönem olacak. Gördüğünüz gibi dalgalar ne kadar yüksek olsa da gemilerimiz batmıyor ama burada ilk bakışta böyle eğlenen biri varmış gibi görünse de yakınlaştırdığımızda arkadaşlar bu kişinin aslında somurttuğunu görebilirsiniz. Bu yüzden şuna dikkat edin, kısır döngüye girmemeniz gerekiyor. Yapmanız yani istek ve taleplerinizi gerçekleştirecek bütün güce sahip olduğunuzu, ilhama, başarıya sahip olduğunuzu söylüyor Tılsım ikilisi. Sadece ilk adımı atın arkadaşlar. Önünüze bazı engeller çıkacak. Hatta bu engelleri de aşmayı seveceksiniz. Sizin için nasıl diyeyim öyle eğlence dolu olacak. Macera gibi göreceksiniz bu eğlence çıkan engelleri ki zaten dört nala <laughs> rüzgara karşı dört nala koşuyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda Tılsım ikilisi bize esnek olma konusunda da uyarıyor. Başarı istiyorsanız esnek olmak zorundasınız. Gurur, kibir, ego bunların hepsini atmanız gerekiyor arkadaşlar. Başarıya ulaşmak için ne yapmanız lazımsa onu yapın. Risk almanız gerekiyorsa alın arkadaşlar. Bunlar sizin için yıkıcı değil, olumlu olacak. Bunu da söyleyeyim. Çünkü ne olursa olsun gemilerimiz batmıyor. Tabii burada alacağınız karar çok önemli. Wow. Öncelikle partneri olmayan Oğlak Burcu arkadaşlarım müjdesini vereyim. Hiç beklemediğiniz anda karşınıza partneriniz çıkacak. Gördüğünüz gibi büyücü kartı aynı zamanda Türkiye'de meydana getirilmiştir arkadaşlar. Bunu da her zaman söylemekte fayda buluyorum. Buradaki büyücü sizsiniz. 4 tane elementiniz masada. Kılıç, tılsım, kupa ve değnek. Sizin elinizde bir asa var ve kafanızda da sonsuzluk işareti var. Asayla başladık. Asayla bitiriyoruz. Yani isteklerinizin, taleplerinizin bütün hepsi sizin elinizde. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Büyücü kartının yorumuna gelirsek, büyücü kartı gerçekten nasıl söyleyeyim, hislerini ve beklentilerini dengede tutabilen güçlü bir kişiliği anlatır bize. Cesaret, başarı isteyen, cesaret ve başarının işaretçisidir büyücü kartı. Bu yüzden şunu unutmamalısınız. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen ne varsa hepsini başaracaksınız arkadaşlar. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim söz konusu, hayranlık söz konusu. Enerjinizi doğru alana yönlendirdiğinizde istediğiniz her şey olacak. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Aşk hayatınızda bir teklif alabilirsiniz. Her şey olacak arkadaşlar. Yeter ki isteyin.
Yapmanız gereken tek şey enerjinizi iyi yöneltmek. Aşk hayatınızda büyük bir değişim ve başlangıcın habercisidir <laughs> büyücü kartımız. Bu yüzden lütfen duygularınızı ve duygularınız mantığınızı ve aklınızı bastırıyorsa ya da aklınız duygularınızı bastırıyorsa doğru yöndesiniz. Bunu sakın unutmayın. Yanlış söyledim. Aklınız duygularınızı bastırıyorsa ne olursa olsun aşk hayatınızda biri var ya da yok, evlilik hayatınızda partnerinizle her şey dünden daha güzel olacak. Yani ona bir şans vermek istiyorsanız verin. Bu ex partner geri dönmeyecek. Buradaki şans nasıl diyeyim size? Aranız kötüdür. Sevgilisiniz hala bozulmuştur ya da sizi kırmıştır. Bırakın sizi tamir etsin. Ex partner geri dönmeyecek. Birbirinden ayırt edelim arkadaşlar. Bu arada her cuma günü çekiliş yapıyorum. Cuma başlayacak. Cumartesi bitecek. Pazarda ya da pazartesi sonucu öğrenmiş olursunuz. Katılmak istiyorsanız Instagram hesabından da takip etmeniz gerekiyor. Şartları oradan öğreneceksiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi merak ettiğiniz bütün soruların cevabını ister yıldız ister tarot size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.